Rüyada pilav yemek ne anlama gelir? Rüya sahibinin hayatıyla ilgili bazı yeni kararlar almasına, bu kararlarda kendi ayağının üzerine doğrulmaya, rüya sahibinin aklına yatışmayan, kafasına sinmeyen bazı meselelerden kurtulmaya, mutluluğa, huzura işaret eder. Rüyada pilav yemek ise rüyayı gören kişinin cesaretini ve güvenini toplayarak bugüne kadar hep çekimser kaldığı, bir türlü atılım yapamadığı bazı işlerde girişimde bulunmaya, kazanca işaret eder. Rüyada etli pilav yemek ise rüya sahibinin hanesine bolluğun ve bereketin gelmesine, geçim sıkıntısının sona ermesine, gelirin artmasına işaret eder. Rüyada tavuklu pilav yemek ise hayır olarak yorumlanır. Rüya sahibinin şansının ve kısmetinin açılmasına, mesleğindeki yerinin sağlamlaşmasına, rahat kazanmaya işaret eder. Rüyada pirinç pilavı yemek ise rüya gören kişinin içine kapanık oluşundan, suskunluğundan ve kendini hep saklıyor olmasından vazgeçip açılacağına, düşüncelerini açık açık söylemeye işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.